dokuz ay boyunca üç büyük mahkeme, tam beş sandık kitap ve mektup didik didik edildi. Tek bir suç unsuru aradılar. Bulamadılar. Ama savcı inat etti. Elde delil yoktu, yapmış diyemedi. İddianameye akıl almaz bir gerekçe yazdı. Bu adam suç işleyebilir. Bediüzzaman'ın bu garip mantığa cevabı ise tokat gibiydi. Herkes bir katli yapabilir. Bu mantığınızla herkesi ve sizi de katil diye yargılamak lazım gelir. Düşünün, yirmi yıldır eline gazete almayan, dünyayı yakıp yıkan İkinci Dünya Savaşı'nı bile merak edip sormayan bir adamı siyasetle suçlamak. Bu ya divaneliktir ya da ihanet. Vatana ve imana hizmet eden bu zata evham etmek ancak bir akıl tutulmasıdır. Bu tarz videoların devamı için yorumlara, zalimler için yaşasın cehennem yazarak kanalımıza abone olmayı unutmayın.